Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Köklü sayılarla problem çözümüne devam ediyoruz. Şimdi ilk soruları çözerken şöyle bir hatırlatma yapacağım burada. Örneğin iki kök iki artı kök iki eksi üç kök iki artı beş kök iki. Bu ifadeyi işlemi yaparken ortak köklü olan sayılara topluyoruz ya da çıkarıyoruz değil mi? Ben buraya beş kök üç yazdığımda şurada elde ettiğim toplamı elde ettiğim değer, değerle bunu toplayamam. Hatırlayalım. Aynı köklü ifadeleri topluyorduk ya da çıkarıyorduk ya da işlem uyguluyorduk. Burada iki kök iki var. Kök iki daha üç kök iki. Eksi üç kök iki artı beş kök iki devam ediyor. Bakın üç kök iki ile üç kök iki birbirini götürüyor. Artı beş kök üç. Sonucu ne olacak bunun? beş kök iki artı beş kök üç olacak. Daha da sadeleştirirsek beş parantezinde kök iki artı kök üç olmuş olacak cevabı. Bakın aynı kökleri topluyoruz. Kök ikileri topluyoruz mesela burada. Kök üçü ile kök üçlü bir ifade ile kök ikili bir ifadeyi toplama çıkarma işlemi uygulamıyoruz. Tamam. Buna lütfen dikkat edelim. Toplama çıkarma işlemlerinde e, aynı köklü ifadeleri toplarız ya da çıkarırız. Yani elma ile armutu toplamıyoruz. Elma ile elmayı topluyoruz. Tamam mı? Burada şunu, bunun hatırlatmanı yapmamın sebebi şundan kaynaklı. Burada bir çıkarma işlemi var. Ve köklü ifadelerin içerisinde sayılar var. Bunları ortak bir kökte yazabiliyor muyuz? Ona bakalım. yetmiş beş neyin çarpımı? yirmi beş çarpı üçün çarpımı. kırk sekiz neyin çarpımı? altı ile sekizi çarparız. on altı ile üçün çarpımı. Bakın şurada üçler ortak, görüyor musunuz? Burada çarpanlara baktığımız zaman ortak. Peki ben bunu niye böyle yazdım? Bakın köklü bir ifadede, ifadede dışarı çıkarabileceğim sayılar var mı? Kastettiğim ne? Mesela kök yirmi beş ne diye çıkar dışarıya? beş diye çıkar. Kök on altı ne diye çıkar? dört diye çıkar. Ben burada ne yaptım? Köklü ifadeleri yazdım. Tamam. Bunu nasıl çıkardım o zaman kök yetmiş beşi? yirmi beşin karekök dışarısına çıkan beş kök üç diye çıkardım. Eksi dört kök üç diye çıkardım. Sonuçta ne buldum ben burada? beş kök üçten dört kök üç çıkardığım zaman kök üç değerini bulmuş oldum. Aşağıdakilerden hangisine eşit, eşit olduğunu soruyor. Bakıyoruz, A'ya eşit olmuş oluyor. Bakın sonucumuz kök üç bulduk. Kök üç değerini de A ifadesine eşitlemiş soruda.
Tekrar hatırlatıyorum. Toplama çıkarma yaparken köklü işlemlerde aynı ifadeleri, aynı köklü ifadeleri çıkarırız ya da topla-, toplarız. Buna dikkat edelim lütfen. Diğer soruya geçelim. Sabitleyelim sorumuzu. Bakın burada farklı köklerde ifadeler var. Karekök içerisinde iki var. altıncı dereceden bir kök var. üçüncü dereceden bir kökümüz var. Tamam. Biz bunları nasıl yazıyorduk normalde? Bakın bunları üslü ifade şeklinde yazabiliyorduk, köklü ifadeleri. Bunu nasıl yazıyorduk? ikinin bir bölü ikinci kuvveti yazıyorduk. Bunu beşin, bakın burada bir var, bir bölü altıncı kuvveti diye yazıyorduk. Bunu nasıl yazıyorduk? beşin, bakın beşin bir bölü üçüncü kuvveti diye yazıyorduk. Ben bunu bu şekilde yazmamın sebebi şu. ikinin bir bölü ikinci kuvveti çarpı beşin bir bölü altıncı kuvveti çarpı beşin bir bölü üçüncü kuvveti. Bakın şurada tabanlar aynı. Tabanlar aynı olan ifadeleri çarpım durumunda ise üstler ne yapar? Toplanır. Yani ben bir bölü altı ile bir bölü üçü toplayacağım. Toplayabilmem için bunu iki ile genişletmem lazım. Paydasını, yani paydasını eşitlemem lazım. Yukarısı ne olacak bu, bu sefer? iki çarpı üç altı, payda ortak payda altı. Yukarıda iki çarpı birden iki olacak. iki artı birden de üç olacak. Bu şekilde bulmuş oluyorum. O zaman nasıl bir ifade olacak? Bakın şu ifade beşin üssü olan ifadesi kök beş olmuş olacak. Bakın bunu sadeleştirelim. bir bölü iki çıkıyor. O zaman kök beş şeklinde ben bunu yazarım. Bakın şurası kök beş. Burayı bulduk. Burası da bakın şurası zaten böyleydi. Kök iki idi. Kök iki çarpı kök beş buluyorum. Çarpım durumunda ne olacak? İkisi de kök, kök e, karesi. Yani ikinci derecenin kökü. O zaman ne olacak? Ortak bir kökle yazabilirim. iki çarpı beş yazarım. O da eşittir kök on şeklinde cevabı bulmuş olurum. Tamam. Bakın üslü ifade olarak yazmamın sebebi neydi? Bakın bunlar ortak kök değil bunlar. Biri altıncı dereceden bir kök, biri üçüncü dereceden bir kök. Bakın beş, beş ortak ama kök içerisindeki sayı. Ee, biz bunları ne yaptık? Ortak bir kökte nasıl yazabiliriz diye kontrol ettik. Onda rasyonel ifadeye çevirdik. Üslü ifadesini rasyonel ifadeye çevirdik. Sonra tekrardan sadeleştirip değeri, bulduğumuz değeri kök cinsinden yazdık. Ve yazdığımız değer kök beş çıktı. Zaten yanında da kök iki vardı. Doğal olarak da kök beş çarpı kök ikiden ortak kökte yaz, yazabiliriz artık onu. Kök on bulmuş olduk. Cevabımız kök on.
Başka bir soruyla devam edelim. Karekök içerisinde karekök içerisinde yirmi dokuz eksi x eşittir beş demiş. Bakın bu ifade, bu ifade kök içerisinde nasıl alırız? Ya da kök içerisinde hangi sayı, hangi sayı beşe eşit olur? İki taraftan da yaklaşabilirsiniz soruya. E, beşin her iki tarafın karesini aldığımızı düşünelim. Birinci yöntem. Karesini aldığım zaman ne olacak? Bu yirmi beş eşit olacak. O zaman şu köklü ifade birbirini götürecek. yirmi dokuz eksi x eşittir yirmi beşe eşit olmuş olacak. yirmi beşe eşit olabilmesi için, bakın yirmi beşe eşit olabilmesi için x kaç olması gerekiyor? X'i bu tarafa atalım. X eşittir yirmi dokuz eksi yirmi beş, o da eşittir dört olarak bulmuş olacağız. Tamam. Karekökten kurtarmak için karesini aldık. Her iki tarafın eşitliğin yirmi beş çıktı buradan. yirmi beş eşitlediğimiz zaman x'in değeri dört bulundu. Tamam. Diğer bir soruya geçelim. Gene köklü ifade var içerisinde. Biraz yaklaştıralım. Soruyu birazcık küçük çıkartmışım yazıcıdan. Bir de yazıcım çok net değildi çıkarttığım yazıcı. Şimdi bakıyoruz. O soruyu net görüyorsunuzdur umarım. Yana alalım gene soruyu. Biraz büyük yazayım ben size. Okunaklığı arttırmak için. İfademiz şöyle. Bakın karekök içerisinde bir ifademiz var ve içerisinde x bilinmeyeni var. Kökten bunu kurtarmam gerekiyor. Kökten kurtarabilmek için bunun her iki tarafın karesini alırım. Aldığım zaman bakın burası birin karesi bir, üçün karesi dokuz, bir bölü dokuz eşit olacak. Şu da karekökten kurtulmuş olacak. Yani x artı iki bölü üç olacak. Buradan içler dışlar çarpımı yaparım. dokuz çarpı x dokuz x artı dokuz çarpı iki on sekiz eşittir üçe. dokuz x'i yalnız bırakırım. üç eksi on sekiz o da eşittir eksi on beş. dokuz x eşittir eksi on beş on beş. E, x eşittir eksi on beş bölü dokuz. Sadeleştirme yapıyorum. üçe bölüyorum beş. üçe bölerim dokuz. Eksi beş bölü üç doğru cevap olmuş olacak. Yani A şıkkı doğru olmuş olacak.
Tamam. Ne yaptık? Kareköklü ifadeden kurtarabilmek için karesini aldık. Bakın burada e, karekökü olduğu için. Ama üçüncü dereceden bir kök olsaydı küpünü alacaktım. Dördüncü dereceden bir kök olsaydı dördüncü kuvvetini alacaktım. Yani karekökten kurtarmak için ne yapacaktım ben bunun? Hangi derecede bir kök varsa o ifadenin karesini, küpünü, beşinci kuvvetini, altıncı kuvvetini alabilirsiniz. Ama uyguladığınız her iki tarafa da uygulamanız lazım. Buranın karesini alıp da burayı bir bölü üç olarak bırakamazsınız. Her iki tarafında ne yapacaksınız? Karesini almış olacaksınız. Tamam mı? Buna dikkat edin lütfen. Burada kareköktü. Ama üçüncü dereceden bir kök olabilir. beşinci dereceden bir kök olabilir. Soruya göre davranmanız gerekecek. Başka bir soruya bakalım. Gene bakın burada farklı e, derecelerden kökler var. Biri üçüncü dereceden, birisi beşinci dereceden kök. E, doğal olaraktan bunları ne yapabilirim? Üslü ifade şeklinde yazmam gerekiyor. Kastettiğim ne? Ayrı ayrı alalım. Bakın on altı neydi? iki üzeri dördün ikinin dördüncü kuvvetiydi. Ya da işte dördün ikinci kuvveti olabilir, değil mi? Ama ben her zaman neyi tercih ederim? En küçük sayıyı tercih ederim. Yani dört, dördün ikinci kuvveti değil de ikinin dördüncü kuvvetini tercih ederim. O zaman ne olacak? Bakın buraya içerisini böyle yazdığımı düşünelim. iki üzeri dördün üçüncü dereceden kökü. O zaman ben bunu nasıl yazarım? Bakın rasyonel ifade olarak yazıyorum. dört bölü dört bölü üç şeklinde yazarım. iki üzeri dört bölü üç şeklinde bunu yazarım. Bakın yukarısını dört bölü üç yani iki üzeri dört bölü üç şeklinde yazdım. Aşağısına da aynı tarifeyi uygulayacağım. Bakın beş. Direkt yazıyorum. Bak sekiz neydi? ikinin üçüncü kuvveti. ikinin üçüncü kuvveti olaraktan yazdım. O zaman dışarı ben üslü ifade olarak nasıl çıkartırım? üç bölü beş diye. iki üzeri üç bölü beş diye çıkarırım. Geldim aşağıya üç bölü beşi yazdım. iki bölü üç bölü beşi yazdım. Şimdi tabanlar aynı. Bölüm durumunda ise ne yapıyorduk? Üstleri çıkarıyorduk. Çıkaralım hadi üstleri. Şu ifadeyi şuraya alalım. Daha rahat yazabilmek için alıyorum. Bakın bunu beş ile çarparım. Bunu üç ile çarparım. Yukarısı yirmi. Ek, yirmi bölü on beş eksi dokuz bölü on beş olacak. Orada neticede sonuç ne çıkacak? yirmi eksi dokuzdan on bir bölü on beş bulmuş olacağım. Bakın şu ifadenin eşiti iki üzeri on bir bölü on beş. Köklü olarak nasıl yazarım ben bunu? Karekök içerisinde ikinin on birinci kuvvetinin on beşinci dereceden kökü şeklinde yazarım. Yani gidiyorum şıklara, B şıkkı olmuş oluyor.
Sadece işlem yaparken lütfen toplama çıkarma işlemlerine dikkat edin. Üstü ifadeye çevirirken dikkat edin. Ters çevirmeyin. Şu, kastettiğim şu. ikinin dördüncü kuvveti dediğim zaman dört bölü üç diye yazacağım ben bunu. Gidip de üç bölü dört yazarsanız yanlış yaparsınız işlemi. Bakın. İçteki sayının içteki sayının üssü pay oluyor. Derece olan kaçıncı derece kökse o da payda oluyor. Tamam. Buna dikkat edelim lütfen. Başka bir soruya geçelim. Biraz daha zor bir soru. Onun için bir kağıt alacağım. Çünkü orada bir boşluk yok. Şimdi soruyu bir okuyalım. Hatta soruyu da tekrardan yazayım ben. Büyük büyük yazayım ben size. Şöyle yazdık. Böyle yazdığımızı düşünelim soruyu. Soruda x değerinin bir ifadesi verilmiş. Bakın dört x üzeri altı eksi beş değeri kaçtır diyor. Bakın değerler var. seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz diye. Demek ki bir sayı çıkacak burada. E, o zaman ne yapacağız? X'in yerine ben x üzeri altının yerine ben ne yapacağım? Bakın şöyle yapacağım. Bunun altıncı kuvvetini alacağım. Şunu ben nasıl yazıyordum? beşin bir bölü üçü diye yazıyordum. Onun da altıncı kuvvetini aldığımı düşünelim. O zaman ne yapacağım? Bakın. Bir üssüz ifadenin başka bir üssünü alırken tabanı aynen yazıp üstleri ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. Bakın üst ifadeleri de burada tekrar etmiş oluyoruz. altı bölü üçten altı bölü üç kaçtır? ikidir. beş, beş üzeri iki çıkıyor. Bakın burası beş üzeri iki çıktı. Gördünüz mü? beş üzeri iki neye eşit? yirmi beş. Yanında ne var? dört. dört çarpı yirmi beş eksi beş. Yani yüz eksi beş eşittir doksan beş. Cevabımız doksan beş olmuş olacak. Tamam. Geldik. doksan beşi işaretledik. Videomu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videodan devam edeceğiz. Umarım verimli bir video olmuştur. Ee, sorularınız olursa e, bu videonun altına yazabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Ee, sorularınızı bekliyorum. Umarım faydalanmışsınızdır. Bu videoyu hazırlarken güzel sorular seçmeye çalıştım. İnşallah da öyle olmuştur. Herkese kolay gelsin.